Circle K diye bir istasyona geldik. Burası aslında Shell'in istasyonu. Yani her yerde Shell Circle K diye geçiyor. McDonald's da var hemen arka tarafında. Burada yakıt üç altmış. Easy Pay diye bir şeyleri var. Onu kullanırsanız on cent indirim falan yapıyor. Ama çok uygun ya. Yani Kaliforniya'dan, Nevada'dan sonra burası bedava gibi geliyor bana. Orada beş buçuk altı dolara alıyorduk. İşte burada üç buçuk dolara alıyoruz. on üç buçuk galon almışız. kırk dokuz dolar tutmuş. Aynı yakıtı Kaliforniya'da alsaydık yetmiş yetmiş beş falan tutardı. Artık Albuquerque'den çıkıyoruz. Son istasyonumuz burasıydı. Santa Fe bizi bekliyor. Yemek yiyeceğiz. Nerede yemek yiyeceğiz bilmiyoruz da artık Santa Fe'de yiyeceğiz. Genel olarak değerlendirirsem, aman çok bağırıyor bu be.
Turn left onto Broadway Boulevard Northeast.
Ya seninkini de kısabilir miyiz?
In one thousand feet, turn left onto Doctor Martin Luther King Junior Avenue Northeast.
Yani genel olarak değerlendirirsek Albuquerque'yi burada gelip yaşar mısınız deseler yaşamam yani. Büyük konuşmayayım da. Yani çok basit bir şehir ya. Kasaba gibi geldi bana.
Turn left onto Doctor Martin Luther King Junior Avenue Northeast.
Yani kasaba değil elbette. Hani biz de tabii bir günde ne kadar gezebiliriz de. Yani bir şehir kendini belli ediyor zaten. Aşağı yukarı anlıyorsunuz nasıl bir yer olduğunu.
Continue on Doctor Martin Luther King Junior Avenue Northeast for half a mile.
Yani burası böyle kasabayla şehir arası bir yer. Yani bir San Francisco'dan sonra burası palavra yani. San Francisco buranın yanında uzay üssü gibi. Ee, az ileriden otobana gireceğiz. elli iki dakika gösteriyor otele ama otele gitmeyiz herhalde.
In a quarter mile, use the left two lanes to turn left onto Oak Street Northeast.
Bir yemek yeriz önce, ondan sonra geçeriz otele. elli altı mil yolumuz var. Yani Albuquerque biraz ortada kaldığı için çok gelişmemiştir diye düşünüyorum ben. Yoksa yani uğrak bir yol üstünde olsa gelişir. Ama böyle ortada bir yerde kalmış, böyle çok sapa bir yerde kalmış. Ortada derken Amerika'nın ortasında kalmış yani.
Use the left two lanes to turn left onto Oak Street Northeast, then use any lane to take the I twenty-five North ramp.
O yüzden de bence çok gelişmemiş. Yani bir Atlanta değil. Atlanta tüh, buranın yanında
Ya.
hadi yürü, neyi bekliyorsun amına koyayım. Geri zekalı ya.
Bas kornayı beyinsize.
Ya araba geliyor, onu bekliyor o salak da.
İyi de onun yanındaki geçti gitti.
Geçti gitti, bu salak bekliyor işte.
Işık yanacak. Dolan etrafından malın.
Geri zekalı ya.
Herkes dönüyor sola, git işte ya. Ne beyinsizsin Allah'ım ya. Vallahi beyinsiz. Boşu boşuna bekledi saat. Saatlerce.
Use any lane to take the I twenty-five North ramp, then merge onto I twenty-five North.
Evet, otobana çıktık.
En sola geçiş.
Continue on I twenty-five North for fifty-two miles.
Hadi bakalım, Santa Fe'de görüşürüz. Kayalara, şu karşıdaki dağlara güneş vuruyor batarken. Çok güzel görünüyor. Yani işte bu dağların kenarına şehir yapmışlar. bin yedi yüzlü yıllarda. bin üç yüz senelik şehir ya. Çok eski değil. Amerika'da zaten en eski şehir dört yüz beş yüz senelik. Daha eskisi yok. beş yüz senelik var mı bilmiyorum. Vardır. bin beş yüzlerde falan. Bakın şimdi daha güzel gözüküyor o dağlar. Biraz daha yaklaşalım. Tam karşıda. Bunlar Rocky Mountain mı acaba ya?
Evet, Rocky Mountain.
Evet, bunlar Rocky Mountain arkadaşlar.
Evet,
Hey yavrum be. Rocky Mountain'ları da gördük. Ne bu ya? Dırr.
Önden geliyor.
Nereye gidiyoruz?
Gidiyoruz annem başka bir yere. Santa Fe'ye. Santa Fe'ye gidiyoruz, oldu mu?
Ben buradaki pet store.
Tamam, Pet Store'a götüreyim seni.
Evet arkadaşlar. Rocky Mountain'ı da görmedik demeyin. İşte burada.
Al bak hadi al.
Canlı canlı karşınızda.
Öyle oturma Deniz'in, kasıyorsun anneyi. Wikipedia'da öyle yazıyor işte. Mountain State diye geçiyor burası. Utah, Colorado, Wyoming herhalde, Wyoming'de bunlar mıdır abi? Arizona, Utah, Colorado bura mı? Wyoming'de mi var bilmiyorum işte. Mountain States diye geçiyorlar.
Güzel manzara.
Manzara bitti. Hadi bakalım, görüşürüz. Vay be. New Mexico çölleri. Bozkırları diyeyim artık. O kadar da aşağılamayayım. Çok da çöl değil yani. İşte bozkır. Bir şey yok. Aynı Kırşehir gibi. Kırıkkale gibi. <laughs> Arkada bir Kırıkkaleli oturuyor da güldü. <laughs>
Evet.
Gün batımında New Mexico yolları. Santa Fe'ye kırk dakikamız kalmış. Yani bir şehirden çıkıp öbürüne gitmeniz elli elli beş dakika sürüyor. Los Angeles'ta bir mahalleden bir mahalleye gitmek bir saat sürüyor.
Ben Los Angeles. Ha.
Yani onun yanında burası gayet rahat. Her yerin kendine göre bir zorluğu var, iyiliği var, artısı var, eksisi var. Ha işte. Orayı seven de ona katlanacak, burayı seven de buraya katlanacak yani. Yapacak bir şey yok. Burada kaza mı olmuş, ne olmuş, bir şey olmuş. Evet.
Yol çalışması.
Ha, yol çalışması. Yol çalışması ekibi toplanmış. Parti yapıyorlar.
Çay saati yapıyorlar.
Santa Fe'nin ışıkları gözüktü. Otelimize beş mil varmış. Ama önce biz gidip bir yerlerden bir şeyler alacağız. Herhalde otelde makarna, çorba, salata tarzında bir şeyler yapacağız gibi duruyor. Bir market bulmamız lazım. Makarnamız var da makarna sosu alabiliriz. Bir de salata malzemesi, bir de çorba almamız lazım.
Çorba.
Konserve çorba. Bakalım artık.
Yeah.
Gel terliğini giydireyim.
Şimdi bu Vahşi Batı'nın <coughs> daha doğrusu
Köpek bakın.
Tamam.
Orta Doğu ve Balkanların en ünlü marketlerinden biri Sprouts Market'e geldik.
Köpek.
Uyduruyor baban atışlardan.
Ay, ay.
Ha, burada senin lollipopun olabilir, bakalım. Ona da bakalım.
Better.
Hava yeni karardı.
Okay.
Yani Las Vegas'ta çok erken kararıyordu. Burada iyi ya. Fena değil yani.
Haydi.
Nereye geldik kız? Where we come?
Market.
Okay.
Pop.
Sprouts Market. Bu da yine Whole Foods gibi bir market. Yani bu Vahşi Batı'nın Whole Foods'u diyebiliriz.
Her yerde yok ama yine birçok state'te var burada. Gördük. Pumpkins.
Scarecrow.
Oh my god. What's this?
Scarecrow.
Scarecrow?
No.
Oh, korkuluk mu?
Not a scarecrow, not
Another scarecrow. Evet, böyle bir yer. Hadi bakalım. Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Ne istiyorsun kızım? Onlar süs. Bırak onlar elma. Onlar bizim değil. Koyar mısın yerine?
On that says the Baba.
This is for decoration. Okay, put it back.
Your apple, me.
Hadi gidelim. Bu arada işçi alıyorlarmış. Her yer işçi arıyor ya. Burada kurutulmuş karpuz varmış. Bakın böyle. Tanesi iki dolar. Wow. İlk defa karpuz görüyorum kurutulmuş.
Baba.
Aslında bir tane alıp deneyelim ya.
Hi.
You wanna try this?
Nope.
It's dried watermelon.
I think I can like it. I think one.
Adamlar şekerlemeleri böyle dizmişler ya. Komple şekerleme. Bir de böyle yardım paketleri varmış burada. Kasada ödüyorsunuz parasını. Onlar sizin için işte yardıma ihtiyacı olan insanlara veriyorlarmış. You found what?
Apple.
What's this?
Apple.
Is it healthy?
Yeah.
Oh my god, you wanna eat apple? Okay, we can buy some apples.
Can we buy this one?
No, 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 this one. Don't, don't pull this one. Just get the top one, okay? All right. Gala apple bir kırk dokuz.
That's good. It's so
Valla elma fiyatları çok ucuz ya. bir kırk dokuz. Hepsi bir kırk dokuz. Şu sadece iki kırk dokuz. Tatlıymış. Honey Crisp Apples. Bu da iki kırk dokuz. Bu da Cosmic Crisp Apples.
Daddy!
Böyle, e, crunchy olanlar.
Daddy, Daddy, Daddy!
Bu ne be?
A pumpkin.
This is not pumpkin. <laughs> This is a tropical fruit. Let's check it out. What's this? Bu Deniz'in aldığı şey tomatillosmuş. iki kırk dokuz pound'u. Yani kabuklu bir çeşit domates herhalde. Her taraf şekerleme, bu ön raflar komple. Böyle bunları çekmeden geçemedim ya. Çok güzel gözüküyorlar. Çikolatalar, mikolatalar. Allah Allah. Bakın böyle gummy bear'lar. Biz jelibon derdik eskiden bunlara. Eskiden zaten bunları bir tek Ülker üretiyordu benim hatırladığım kadarıyla. Panera'ya geldim. Bu arada az daha şuradaki direğe <laughs> geçiriyordum. Yani iki üç santim kaldı. Biraz ileriye aldım hatta. Neyse, buradan meyve suyu alacağız şimdi. Öbür taraftan meyve suyu almadık. Burada aboneliğim var. Beleş meyve suyu alacağım. Zaten marketin karşısındaydı. Hemen içeriye girelim. Kapanmasına on dakika kaldı çünkü. İçeriden meyve suyumuzu alalım, çıkalım beleş. Normalde dört kırk dokuz tutuyor. Ama bana bedava olacak. Otele geldik.
Uzanıyor.
Gel beraber baksın. Şuraya park edelim.
Your destination is on the left.
Şuraya mı?
Hı. İki dakika ben şey yapayım diyeyim, arka taraftan verebilirsen çok iyi olur.
Orası ne?
Burası otelin lobisi.
Otel annen alsın gelsin.
Ben de geleceğim.
Camı aç. Hep beraber gidelim o zaman.
Ben de beraber girelim, tamam.
Ya git sen ya.
Aç sen camı. Sen bekle, ben geliyorum hemen. Ben geleceğim.
Chair, Daddy.
Bu da yeni odamız.
One chair, one.
Çıkma sakın üstüne bak. Başka yatak yok.
Böyle hemen giriyorsunuz içeriye.
One, one, one.
Şu taraflarda da işte banyo, tuvalet falan var. Bakalım hemen.
I
Böyle çok sade bir oda. Zaten bir gün kalacağız yani. Öyle çok bir şey istediğimiz yok. Arkadaşlar bugünkü yemeğimizi böyle indüksiyon ocakta yapıyoruz. Otelin içerisindeyiz yani otel odasındayız şu anda. Böyle marketten ravioli almıştık.
I
Hani bizim mantının biraz değişiği bu, İtalyancası. Bunu böyle suyu kaynatıyorsunuz, içine atıyorsunuz. İşte beş on dakikada oluyor. Bir de böyle bezelye çorbası aldık. Bezelye miydi bu?
O mercimek mercimek.
Mercimek çorbasıymış.
Bugün Deniz'e de makarna yapacağım.
Mercimek çorbası. Bir de böyle salata karışımları aldık.
Bir kenara geçin azıcık.
Wow.
Bak sana makarna yapacağım.
Ve Panera'dan aldığımız meyve suyu. Aslında ben sadece bunu almıştım. Bir de şu bardağa da buz doldurdum. Böyle ikiye bölünce iki tane meyve suyumuz oldu. Zaten bu çok fazla bir kişiye. Yani bir litreye yakın bu. İşte bu normal bir insana yetecek kadar.
Döküleceksin. Bak bak bak. Ne?
Ravioli'nin son hali böyle. Beyaz sos döktük içine biz. Normalde bu kadar dökülmüyor da biz sos ziyan olmasın diye böyle bol bol döktük. Aha böyle.
Niye söylüyorum? Yatak mı ıslanmış?
Çorba, salata böyle bugün takılıyoruz işte. Marketten karpuz kurusu almıştım. O hani gösterdiğim poşette olan şundan. Bu böyle iki dolar. Ama herhalde bir yarım karpuz falandır. Çünkü karpuzun zaten yüzde doksan dokuzu su. Şimdi bunu bir deneyeceğim bakalım nasıl lezzeti. İlk defa yiyeceğim kurutulmuş karpuz.
Dur dur kımıldama dur ayaklarını.
Yani biraz şekerli gibi geldi bana. Şu anda belki koca bir karpuz dilimini elimde tutuyordum. Birazını yedim. Böyle karpuz kokusu ve karpuz tadı yoğunlaştırılmış bir şekilde geliyor. Ama doğal yani belli. Yani yüzde doksan dokuz su içeren bir karpuz dilimini kuruttuktan sonra ancak bu kadar kalıyor elinizde. Ama şu anda gerçekten böyle tatlı, hani böyle şekerlendirilmiş karpuz yiyormuşum gibi bir his var. İlk defa denedim kurutulmuş karpuz. Çok hoşuma gitti, güzel yani. Santa Fe'den günaydınlar. New Mexico Santa Fe'deyiz.
Burası Amerika tarihindeki en eski eyalet merkeziymiş. Eyalet e, başkentiymiş daha doğrusu. bin altı yüzlü yıllara kadar dayanıyor geçmişi. İşte İspanyollar gelmiş buraya, burayı kurmuş. Meksikalılar, İngilizler, işte ondan sonra Amerika falan derken şu anki haline gelmiş ama çok gelişmemiş. Yani açıkçası daha şehre gitmedik, görmedik ama gelişmemiş burası. Niye olduğunu ben de bilmiyorum. Herhalde yani sapa bir yerde kaldığı içindir diye düşünüyorum. Yani yolların kesişim noktasında değildir belki. Ondandır. Şimdi şehre gideceğiz ama öncesinde bir kahvaltı yapacağız. Burası küçücük bir otel. Zaten Santa Fe'de çok da fazla bir otel yok. Ee, kahvaltımızı yaptıktan sonra Santa Fe'nin sokaklarında gezeceğiz. Las Vegas otellerindeki gibi böyle on on beş dakikada arabanıza gitmenize gerek yok. Bizim odamız hemen şurası, <laughs> arabada burası. Yani iki saniye. Çok iyi ya. Hiç sevmedim o Las Vegas'ın otel olayını. Bence buralar böyle küçük oteller çok daha güzel. Bakın böyle şirin, kimse yok karışan eden. Odanız zaten direkt yoldan giriyorsunuz otoparktan. Kafanıza göre takılıyorsunuz ya. Deniz, spider mı gördün odada?
Huh? Evet.
Show it to me.
Here, right.
Let's go see it.
Uh, let's go.
Gel. Hadi gel. Let's go see it.
Where's it?
Where's the spider?
I don't know.
Where's the spider?
I
Where are you, spider? Itsy bitsy spider. Gitmiş kız. It's gone.
gone. I feel something.
Ah, maybe here. Yeah, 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 yeah. Here. It's hiding. It's
Starting with it.
Hadi odanın anahtarını verelim, çık paketine bak.
hiding over there. <laughs> Okay, let's go.
I saw spider hunt. Hotel.
Nereye gidiyoruz?
Şimdi gibiydim denizde.
Nereye, nereye?
Orada bir spider Panera.
Nereye?
Panera'ya gidelim. Kahvaltı yapalım.
Bir tane spider gördük sonra orada korktum. Anne, çünkü evet var çünkü odada sonra girmiş.
Evet, korktun mu? Niye korktun? Spider bir şey yapmaz sana.
Kuşlar uyanmış.
Girmiş, tamam. Kapının altından girmiş böyle.
Kuşlar uyanmış.
Kuşlar da uyanmış. Ondan sonra Ant de vardı. Ant de gördün mü? Ant.
Butterfly de uyanmış. Çünkü butterfly olacak caterpillar.
E, butterfly caterpillar olacak.
Cat.
Evet, doğru söylüyorsun. How you know that?
Sonra we
Ant gördün mü peki banyoda?
Avenue.
Ant de vardı değil mi? Geziyordu banyoda.
Evet.
Oh, ant.
Nasıl?
Just one little ant and one little spider.
No one was.
They are walking inside the room.
Yeah, they're walking right.
Haydi haydi.
All right, let's go.
Oh, we're going.
Otelden çıkıyoruz ve Panera'ya doğru gidiyoruz. Hemen çok yakında bir Panera var. Yarım mil ileride.
Al bunu.
Burada her şey yakın zaten.
Head north on Vegas Verde Drive, Vegas Verde Loop.
His black paint.
Turn right onto Cerritos.
Al onları da götürelim içeri.
Evet, şimdi Panera'ya geldik.
You've arrived.
Dün gece geldiğimiz Panera. Nerede ya? Ha şurada. Şuraya park edek yine.
Evet.
Az daha arkadaki direğe tosluyordum dün. iki santim kalmıştı.
Mickey this.
iki santim.
<laughs> Wow.
Direksiyon niyeyse so sağa doğru çevirirken ses yapıyor.
Oh yeah.
Annem göçerttin omzumu, göçerttin. Allah'ım deli ya.
Ben, ben değilim, ben değilim.
Yapma şöyle kızım, kıracaksın kemiklerimi. Sen değil misin? Sen yaptın. Kendini atan sensin.
Hayır, ben değilim. I'm babam.
Babam yaptı. Ha? Baban yaptı, anladım.
See?
Which one you want me to paint?
This one, this one.
Which one? This one. Alright, let's paint this one with orange.
You, last one is yellow.
Alright, good, good. And yellow, okay.
Okay. Bunların size'ları büyük ya, bu şey size'ları. Oradaki şeyler de kocaman kocaman.
Fiyatları da ucuz ya. bir kırk mesela peynir.
Hı.
Başka yerde bir altmıştı.
Bu bir yetmiş iki.
Bedava.
Büyük ama size'ları büyük.
Baş ya Kaliforniya'da iki falan da herhalde bunlar.
Hadi.
iki on muydu öyle bir şey sanki.
Mommy.
Şeyler de ucuz aslında, istiyorsa alabiliriz ama yemiyor işte. Neyse alalım.
Yeah.
Let's paint this star.
Already. You can paint this.
Aa. Evet, Deniz'le Panera'da böyle boyama yapıyoruz. Değil mi kızım?
Paint, paint.
Which one? This star maybe.
Yeah.
Alright.
Paint the sky.
Let me pick blue.
Take blue from the sky. Paint the sky.
Sky. Alright.
Sakin.
I paint the unicorn, right?
Tamam. Bağırma, tamam.
I will paint the unicorn. You will paint the blue sky.
Yes.
It's Sharpie one.
Paint it, yeah.
It's Sharpie.
Buradan bakalım kuş gözüküyor.
So I can paint this one. Uh, you can paint some pink ones.
Okay, let's paint something else. I wanna pick the purple one.
You can paint all these, this one.
Alright. All these, what's this?
This is I am your baby unicorn.
Unicorn. <laughs> Baby unicorn.
That is his mom. Then all these babies. And this is the mommy, and this is the babies.
Okay, I got it.
They are daddy.
Bugünkü kahvaltımızda everything bagel, Cevizli ve ballı peynir. Evden getirdiğimiz zeytinler, tereyağı. Daha önce aldığımız Panera ekmekleri var. Bir de böyle Deniz'in çikolatası.
Deniz yiyemiyor tabii. Yiyecek misin çikolata?
Kahveyle beraber takılıyoruz. Oh my God. What did you put on your chest?
We, um, not dress, just a dress.
What's this? What's this?
A diamond.
Diamond. Oh, that's so nice.
Oo. Hadi gidelim.
Deniz has a painting book.
I have a unicorn book.
Unicorn painting book.
We got from the Target.
<laughs> We bought from Target, yes.
Herkese ilan et annem.
I
Panera'dan çıktık. Santa Fe caddelerinde dolaşmaya başladık. Arabayla biraz dolaşacağız. Ondan sonra birkaç yer var. Onları gezeceğiz yürüyerek. Ya çok büyük bir şehir değil daha önce dediğim gibi. Artık en azından Santa Fe'yi de görmüş olacağız.
have a bar.
Ani bir kararla yönümüzü değiştirdik. Deniz'e pizza almaya gidiyoruz Domino's'tan.
Continue on New Mexico fourteen South toward I
Az ileride Domino's varmış.
Domino's değil de pizza.
Head northeast on Cerrillos Road toward Christos Road.
Ha, Pizza Hut mı? Ha, tamam, Pizza Hut.
In six hundred feet, make a U-turn at Christos Road.
Pizza Hut'a geldik. Bir dilim pizza varsa bir dilim alacağız. Yoksa bütün alacağız. Bilmiyorum burada dilim satılıyor mu? Birazdan bakarız. Pizza Hut'ın içerisinde bu eski Atari'yi bulduk. Eski Atari oyunu vardı ya böyle uçaklı. Ne oynardık ya bunu.
What?
Ay Allah'ım yarabbim.
Push, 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 push.
Nereden nereye? Belki otuz senelik oyun. Tamam, that's enough Deniz.
Daddy, I'm just gonna took them away.
Deniz, this is not for you.
I can took insects away.
En yüksek skor beş yüz yetmiş beş bin beş yüz seksen.
Insects, go away, go away, insects.
Artık kim yaptıysa.
It's done.
It's done. You are number one. Yes.
We are number.
<laughs>
Another one.
Şimdi buradan sipariş verdik Deniz'e.
Another game, another game. I found another one.
Ya Deniz tamam ya.
Another game.
bin dokuz yüz seksende yapılmış bakın.
Na, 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 na.
Wow. Vay anasını ya. Biz doğmadan önce.
Come on.
Bu oyunun ismi de Pac-Man'di yanlış hatırlamıyorsam.
Eat it.
Oynuyorduk bunu da ev Atari'sinde falan. Kasetlerini alıyorduk. Kızım tamam ya. It is not for you. This is for daddy.
Daddy, it's not for Daddy.
<laughs>
I can try.
This is Deniz Pizza.
I so little.
You like it?
It is just for you.
Yeah.
It's just for you. It's just for
It's so little.
Hı hı.
It's just for princesses.
Yeah.
All right, let's go.